Ben biraz da para istiyorum.
Ne parası kızım? Para mı kalmamış?
Ben para istiyorum.
Kaç para istiyorsun?
Ben para istiyorum.
Bak orada çantada para yok mu?
Ben para istiyorum. Paranın hepsini vermiyor.
Sana 10 milyon dolar vereyim mi?
Hepsini vermiyor.
10 10 bin
Ben anneme vermek istiyorum akşam.
10 bin milyon milyar.
Ben annem akşam verecektim onları. Şimdi sen bana ayırmamışsın. Göremedim bile. Göremedim. Sen bana hepsini ayırmamışsın.
Eyvah. Para mı kalmamış?
Ayırmamışsın sen hepsini. <laughs> Ayırmamışsın.
Tamam, ben sana para ayırayım bir daha ya, tamam.
Ayırmamışsın bana para. Para bana ayırmamışsın bana. Bana hiç para yok ki. Bana hiç para vermemişsin. Bende az para var.
Kızım, sen bu yaşta parayı nereden biliyorsun?
Para yok bana.
Para ne işe yarıyor ki?
Hiç para yok bana. Anneme akşam verecektim ben. Şimdi ben sana para vermiyorum. Şimdi ben sana para istiyorum. Sen sana vermiyorsun.